Onlar belki de dünyanın en sevimli canlılarıydı. Ama dünyanın en korkunç canlısı olan insan tarafından şimdi yaşamları tehlike altında. Acaba konuşabilselerdi bize neler derlerdi?
Merhaba, ben bir ağacım. Sizler için oksijen üretiyorum. Fakat siz havayı kirlettikçe havada karbondioksit gazı oluşuyor. Havadaki karbondioksit su buharı ile birleşerek asit yağmurlarını oluşturuyor. Asit yağmurları hem biz bitkilere hem de siz insanlara zarar veriyor. Siz insanlarda kanser ve solunum hastalıklarına neden olurken bizlerin soyumuzun tükenmesine neden oluyor. Farkında mısınız? Bilmem ama kendi sonunuzu kendiniz hazırlıyorsunuz.
Merhabalar, ben bir geyiğim, ormanlarda yaşarım. Çok güzel boynuzlarım vardır benim. Fakat insanlar beni etim, postum ve boynuzlarım için avlıyorlar. Sırf para kazanmak için üstelik. Ayrıca küresel ısınma yüzünden değişen iklimlerden dolayı yiyecek bulamıyor ve aç kalıyorum. Peki orman yangınlarına ne demeli? Sizin eğlenmek için gittiğiniz o piknikler, söndürmediğiniz o piknik ateşleri benim hatta yavrularımın yanarak ölmesine sebep oluyor. Bu yüzden lütfen piknik alanına ayrılırken ateşi söndürelim.
Merhaba, ben bir karette karetteyim. Yaklaşık 106 milyon yıldır sizlerleyim. Fakat son 20 yıldır ışık kirliliği ve besin bulamadığım için neslim tükeniyor. Neslimin devamı için karaya çıkıp yumurtalarımı bırakmak zorunda kalıyorum. Oysa ben sizin deniz keyfinizden dolayı yumurtalarımı bırakacak alan bulamıyorum. Yumurtadan çıkan yavrularım ay ışığını takip etmek yerine sizlerin oluşturduğu ışık kirliliği sebebiyle ters yöne giderek yok oluyorlar. Balıkçı ağlarına takılıp zarar görüyorlar. Lütfen biraz daha duyarlı olalım.
Merhaba, ben bir kaplanım. 1900'lü yılların başında sayımız 100 bin aşarken şu anda sadece 3000 civarlarında kaldık. Bu noktadan sonra geri dönüş yok. Sonsuza kadar yok olabiliriz. Hatta nesli tükenen türlerimiz bile var. İnsanların bizi kürklerimiz için avlamaları, yaşam alanlarımızı tarım ve kentleşme yüzünden işgal etmeleri yüzünden sayımız hızla azalıyor. Bizim kemiklerimizin yüksek ateşin düşürülmesi, gut, uykusuzluk ve menenjit hastalıklarının alternatif tıp alanında kullanıldığını biliyor muydunuz? Bizi sırf eğlence amaçlı spor adı altında avlayan insanlardan bahsetmek bile istemiyorum.
Merhaba, ben bir kutup ayısıyım. Yaşam alanım Kuzey Kutbu'ndaki buzullar. Fakat buzullar hızla eriyor ve siz insanlar dünyayı bu şekilde kirletmeye devam ederseniz belki de 50 yıldan daha az bir sürede neslim tamamen tükenmiş olacak ve sizin çocuklarınız beni hiç tanımayacaklar. Özellikle son yıllarda vücudumuzda çok fazla zehirli madde birikti. Sizin tarımda kullandığınız zehirli maddeler nehirlere, nehirlerden okyanuslara ve okyanuslardan Kuzey Kutbu'na ulaşıyor. Ve bundan sadece biz değil, okyanusta yaşayan balina, fok ve diğer arkadaşlarımız da zarar görüyor. Çok acı çekiyoruz. Lütfen bize yardım edin.
Merhaba, ben bir köpeğim. Yavruyken beni sahiplenen ailem eskisi kadar tatlı olmadığımı görünce beni sokağa attılar. Artık bir sokak köpeğiydim. Yemeklerimi sokaktan buluyordum. Ama pek de bulduğum söylenmez. Bazen aç kalıyordum. Üstüne üstelik insanların kötü davranışlarına da maruz kalıyorum.
Merhaba, ben bir kargayım. Sizler benden korkar, hatta zararlı sanarsınız. Ama ben size zararlı olan böcekleri yiyerek sizleri onlardan korurum. Ama sizlerin yere attığı çöpleri ben yiyecek zannettiğim için onları yiyor ve boğazıma takılıyor. Lütfen bize yardım edin.